Görüşmekte olduğumuz teklifin içeriğine baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenlik ve güvenlik hakkını Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne devretmesine dair kanun teklifi desek daha doğru olur kanaatindeyim. Düzenlemenin dayanak ve içeriğine baktığımızda Güvenlik Konseyi'ne ülkemizdeki kamu ve sivil kuruluşlar hakkında tasarrufta bulunma hakkı tanımak uzun vadede ülkemiz için ciddi bir güvenlik sorunu oluşturacağından bu teklif kesinlikle kanunlaştırılmamalıdır. Değerli milletvekilleri, sizlerin de malumudur ki bütün devletlerin mütabık kaldığı bir terör tanımı ve terörle mücadele yöntemi yoktur. Dünyayı baskı altına alan, farklı ülkelerdeki çeşitli grupları silahlandırarak ülkeleri çatışma ve kaosa sürükleyen 5 ülkenin tahakkümü vardır. Ülkemizi insanlığı tehdit eden yapıları terör listesine almayan ve üstelik bu örgütleri finanse eden Birleşmiş Milletler'in daimi üyesi 5 ülkenin tensipleriyle adım atmaya mahkum etmek hangi aklın ürünüdür? Hep birlikte hatırlayalım. Yıl 2003. Amerika Saddam'ın elinde kitle imha silahı olduğunu iddia ederek Irak Özgürleştirme Operasyonu adıyla Irak'ı işgal etti. Sözde özgürlüğün maliyeti olarak Irak'ta 1 milyondan fazla insan katledildi, 500 binden fazla kadına tecavüz edildi. Ancak ortada ne nükleer ne de kitle imha silahı vardı. Şimdi soruyorum, bu katliam gerçekleşirken siz kimin tarafındaydınız? Kitle imha silahı algısıyla Irak işgal edilirken kendi STK'larımızı karşınıza almak uğruna kanun teklifi getirdiğiniz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kimin tarafındaydı? Güvenlik Konseyi'nin kitle imha silahlarının yayılmasını engellemek gibi bir amacı varsa önce dünyanın en çok silah satan 5 daimi üye ülkesini denetlemesi gerekir. Bu açık çifte standart varken kendi kurum ve kuruluşlarımızı beşli çetenin tasarrufuna açacak bir düzenleme getiriyorsanız iyimser bir şekilde ifade ediyorum ki siz ülkenize değil küresel çetelere hizmet ediyorsunuz. Bu düzenlemeyle terörü finanse etmek bahanesiyle ülkemiz her türlü müdahaleye açık hale getirilecektir. Bu teklif Aselsan, Baykar, Roketsan ve TUSAŞ'ın çalışmalarının kısıtlanacağı, hatta tamamen durdurulacağı bir zemin oluşturacaktır. Şimdi siz Aselsan, Baykar ve Roketsan'la kitle imha silahının ne alakası var diyeceksiniz. O halde bunu bize değil, günü geldiğinde Güvenlik Konseyi'ne anlatırsınız.